Bahreyn'deki kış testleri ve sezon açılış yarışının ardından takımların geçen seneye göre kazandıkları veya kaybettikleri performanslar tabii ki değerlendirilmeye başlandı. Burada özellikle zirvedeki iki takım Mercedes ve Red Bull'un otomobillerinin öne doğru yatıklık anlamındaki seçtikleri farklı yönlerin birbirlerine göre ne getirip ne götürdüğü çokça tartışılıyor. Biz de bu hafta Formula bire bir programında özellikle Mercedes ve Red Bull'un otomobiller arasındaki öne doğru yatıklık açısından farkları değerlendirdik. Formula bire bir başlıyor. Bahreyn'deki kış testlerinin ardından sezon açılış yarışı gerçekten büyük bir heyecana sahne oldu. Özellikle geçen senenin sonundaki iki bin yirmi Bahreyn Grand Prix'sinin sıralama turları ve bu seneki sezon açılış yarışının sıralama turlarını karşılaştırdığımızda takımların aslında geçen seneye göre ne kadar ileriye gittiklerini veya geride kaldıklarını görme şansını yakaladık. Burada sıralama turlarındaki derecelere baktığımızda en az kaybı Scuderia Ferrari'nin yaşadığını gördük. Ferrari geçen seneye göre sadece yarım saniye kaybetmiş vaziyette. Genel olarak bu seneki kurallarla otomobillerin yere basma gücü azaldığı için e, takımların hepsinde zaman kaybı var. Yani hepsi yavaşladı aslında. Ama burada tabii ki rakiplerinize göre ne kadar ileriye veya geriye gittiğiniz önemli. Ferrari dışında e, geçen seneye göre Red Bull'un bir nokta üç saniye kaybettiğini e, gördük. Alfa Romeo bir nokta üç, Alfa Tauri bir nokta dört, McLaren bir nokta dört, Alpine geçen seneki Renault takımı bir nokta sekiz, Williams iki saniye, Mercedes son yedi yılın şampiyonu iki nokta bir saniye, Aston Martin geçen seneki pembe Mercedes iki nokta üç saniye ve geçen seneden bu yana otomobil neredeyse hiç geliştirmeyen Haas takımı da iki nokta üç saniye kaybetmiş durumda. Bu tabloya baktığımızda aslında geçen yıla göre en fazla gelişen takımların Ferrari ve Red Bull olduğunu görürken Haas'ı bir kenara bırakırsak ki Amerikan takımı hiçbir geliştirme çalışması yapmadı. En fazla hız kaybeden takımların da Mercedes ve Aston Martin olduğunu görüyoruz. Tabii burada dikkat çeken bir nokta Mercedes ve Aston Martin'in neredeyse birbirinin aynı aerodinamik felsefeyle yarışan iki takım olması. Biliyorsunuz geçen sene Racing Point bir önceki yılın Mercedes'ini neredeyse birebir kopyalamıştı ve aslında otomobil tasarım açısından Mercedes'in izinden gitmişti. O geçen sene takıma çok şey kazandırmışken bu seneki değişen kurallarla beraber e, pek çok şeyi kaybetmiş vaziyette İngiliz takımı Aston Martin. Tabii bu durumun ana sebebi normalde bu sene e, her iki taraftan onar santim kadar daralan taban alanı.
E, difüzörlerin dikmelerinin yaklaşık beşer santim kısalması yükseklik açısından baktığımızda ve fren soğutma kanallarının arka tarafı da yine kısaltılmasıyla beraber otomobilleri yere daha yakın şekilde yarıştıran Mercedes ve Aston Martin'in otomobili e, arka tarafta özellikle yerden daha yukarıda yarıştıran Red Bull'a göre çok fazla performans kaybetmesi. Tabii bu konu biraz karmaşık ama e, özetle bu seneki en azından ilk yarışın ardından yapılan değerlendirmelerde Mercedes ve Red Bull'un bu ana tasarım farklarının aslında pist üstündeki performansı doğrudan etkilediğini söyleyebiliriz. Biz de bu hafta e, rake adı verilen kısaca otomobilin öne doğru e, eğikliğiyle ilgili açının e, yüksek veya alçak olmasıyla beraber nelerin değiştiğini sizlerle birlikte incelemek istedik. Şimdi öncelikle otomobillerin e, hepsinde aslında e, ön taraf yere daha yakın, arka taraf biraz daha yüksek. Ama burada tabii ki tasarım felsefesiyle beraber ciddi farklar ortaya çıkıyor. Öncelikle otomobilin bu e, yerden yüksekliği, arka tarafta difüzör tarafındaki yerden yüksekliğinin e, tek başına bir çok büyük bir anlamı yok. Otomobilin bir bütün halinde çalışma konsepti açısından baktığımızda üst yüzeylerin, e, karoser dediğimiz kısmın, ön kanatların, side podların, e, işte kokpit kenarındaki kanatçıkların vesaire ürettiği yere basma gücüyle tabanın ürettiği yere basma gücünün bir uyum içerisinde ve birlikte çalışması gerekiyor. Dolayısıyla konu sadece yerden yüksekliği ayarlamakla ilgili değil. Önce ondan bahsetmek lazım. Şimdi Mercedes'in son yıllardaki felsefesine baktığımızda genelde e, varsayılan ayar gibi düşünür, düşünürsek e, ön bölümde otomobilin yerden yüksekliği yaklaşık yirmi beş milimetre iki buçuk santimken e, arka tarafta e, yetmiş beş milimetre yedi buçuk santim oluyor. Red Bull'da bu ortalama e, çok daha yukarıda. Ön taraf yine yaklaşık yirmi beş milimetre e, yerden yüksekken arka taraf yüz yirmi beş milimetre on iki buçuk santim kadar yerden yukarıda olabiliyor. Bu tabii iki otomobilin aslında öne doğru yatık olma e, açılarını karşılaştırdığımızda neredeyse bir derecelik bir fark yaratıyor. Tabii bir derece deyip geçmeyin. Formula birde o kadar hassas e, parametrelerden, o kadar küçük farklardan bahsediyoruz ki bu bir dereceye yakın fark çok şeyi değiştirebiliyor. Özetlemek gerekirse Red Bull çok uzun yıllardır öne doğru en yatık şekilde yarışan otomobil olurken Mercedes'te genelde arka taraf baktığımızda, arka tarafına baktığımızda yere en yakın yarışan otomobil e, şeklindeydi. Diğer takımlar, hani iki ayrı uç Mercedes ve Red Bull diye bakarsak diğer takımlar bu iki takımın aslında arasında bir açıyla yarışıyorlar ama çoğunluk Red Bull'a daha yakın. Yani yere, arka tarafı yere daha yakın olan otomobiller e, söz konusu olduğunda özellikle Mercedes ve onun tasarım felsefesini iki bin yirmiden itibaren kopyalamaya başlayan e, Aston Martin, eski adıyla Racing Point'ten bahsedebiliriz. Peki bu öne doğru eğiklik açısı neyi değiştiriyor?
Şimdi otomobili öne doğru daha fazla yatırdığınız zaman e, aynı taban alanında yere daha yakın şekilde yarışan bir otomobile göre daha fazla yere basma gücü elde ediyorsunuz. Bunun sebebi basit. Çünkü tabanın arka tarafı ile yer arasında daha fazla bir mesafe oluyor. Dolayısıyla hava akımının doldurması gereken hacim e, daha fazla şekilde ortaya çıkıyor. Normalde tabanın ürettiği yere basma gücü e, tabanın birim alan başına yarattığı yere basma gücü, yani negatif hava basıncı olarak da adlandırılıyor bu. Bu basınçla taban alanının çarpımıyla elde ediliyor. Burada tabii ön bölümün e, yüksekliğinin arka bölümün yüksekliğinin oranı önemli. Az önce bahsettiğim yirmi beşe yetmiş beş milimetre veya yirmi beşe yüz yirmi beş milimetre Mercedes ve Red Bull'un bu oranlarını karşılaştırdığımızda Mercedes'te üçe bir, Red Bull'da beşe birlik bir oran çıkıyor. Bu oran ne kadar yüksek olursa, yani otomobil e, öne doğru ne kadar e, daha fazla yatık olursa e, otomobilin altından akan hava akımının arkada oluşan, tabanın altında oluşan daha büyük hacmi doldurmak için daha hızlı akması gerekiyor. Hava akımı hızlandığı andan itibaren az önce bahsettiğim negatif e, basınç, yani otomobili yere doğru aslında bastıran basınç artmış oluyor. Böylece otomobil daha fazla yere çekiliyor ve toplamda siz aynı taban alanından bahsediyorsanız otomobili öne doğru daha yatık e, yarıştırırsanız daha fazla bir yere basma gücü elde ediyorsunuz. Tabii e, Formula birdeki pek çok teknik konuda olduğu gibi e, bu olayı da tek yönlü olarak incelemek büyük bir yanılgı olur. Çünkü bahsettiğim iki ayrı tercihin de kendilerine göre artıları ve eksileri var. Birazdan anlatacağım. Yani bir tanesi diğerinden nihai olarak daha doğru değil. Bu aslında bahsettiğim gibi otomobilin tasarım aşamasında hem aerodinamik olarak otomobilin işletilmesi hem de mekanik olarak süspansiyona düşen yüklerle beraber otomobilin işletilmesi için tercih edilen yönler. Yani birisi daha doğru veya diğeri daha yanlış diye bir şey yok. Ama bu neticede e, yıllar içerisinde kuralların değişimiyle beraber sizi daha artıya veya daha eksiye e, götürebiliyor. Özetlemek gerekirse eğer siz otomobilin arka tarafını yere daha yakın yarıştırıyorsanız Mercedes gibi, e, Red Bull örneğindeki kadar fazla yere basma gücü elde etmek için daha geniş bir taban alanına ihtiyacınız oluyor. Çünkü birim alanda yarattığınız aslında e, yere basma kuvveti daha düşük oluyor. Bunu yakalayabilmek için de otomobillerin dingil mesafesini, yani boyunu uzatmak gerekiyor. Mercedes son yıllarda çoğunlukla griddeki en uzun otomobille yarışıyor. Tabii bu da tek başına sadece artı getiren bir tercih değil. Otomobilin boyunu dingil mesafesiyle beraber uzattığınız zaman bu kez siz aslında daha fazla bir ağırlık taşımış oluyorsunuz. Çünkü daha geniş bir tabana ihtiyacınız var. Otomobili yere daha yakın yarıştırdığınız zaman arka tarafta bu bahsettiğim daha geniş taban alanından dolayı E, bu seneki kesintilerde Mercedes'in kaybı daha fazla oldu. Çünkü her iki taraftan onar santim tabanın arka tarafı aslında içeriye doğru kesilmiş oldu buradaki kural değişikliğiyle beraber ama Mercedes'in taban alanı daha geniş olduğu için görece olarak Red Bull'a göre daha fazla bir alan kaybetmiş oldu Mercedes takımı. Şimdi otomobilin arka tarafını yerden yüksekliğini e, arttırdığınız zaman, Red Bull'un seçtiği yöne doğru gittiğiniz zaman özellikle tabanın kenar kısmındaki hava akımını kontrol etmek çok daha önemli hale geliyor. Çünkü otomobilin burnundan gelen hava akımının taban boyunca kontrolden çıkmadan gittikçe hızlanarak arkaya doğru akmasını sağlamaya çalışıyor aerodinami uzmanları. Burada tabii otomobilin kenarlarından dışarıya doğru hava akımının kaçmasını engellemek gerekiyor. Veya otomobilin arka tarafından konuşuyorsak arka tekerleklerin örneğin e, bozduğu türbülanslı havanın da bahsettiğimiz, hızlandırdığımız ve basıncının e, bize fayda getirmesini beklediğimiz hava akımını bozmasını engellemek için aslında e, Red Bull gibi yarıştığınız zaman arka tarafta tabanın kenarlarında yani görünmez hava perdeleri yaratmanız gerekiyor. Ki bu sayede tabanın altındaki bizim istediğimiz alçak basınçlı alana dışarıdan hava akımı gelmesin ve bizim yarattığımız etkiyi bozmasın. Bunu yapmak otomobilin yerden yüksekliği arttığı zaman daha zor hale geliyor. Dolayısıyla normal şartlarda otomobilin arka tarafını yerden yukarıda yarıştırdığınız zaman e, en ufak bir rüzgar değişikliğinde veya otomobil türbülansa girdiğinde öndeki otomobili yakından takip etmeye başladığınızda bu bahsettiğimiz görünmez hava perdeleri bozulabiliyor. Yani aslında istikrar anlamında daha istikrarsız bir performans ortaya çıkıyor. Yerden yükseklik daha fazla olduğunda. Onun için de e, öne doğru daha eğik yarışan Red Bull gibi otomobillerde istikrarlı bir yere basma gücünü yakalamak biraz daha zor. Aynı şekilde öne doğru daha fazla eğik olarak yarışan otomobillerde de ağırlık merkezi doğal olarak yukarıya doğru çıkmış oluyor ki bu da e, özellikle lastik kullanımı açısından çok fazla istenen bir durum değil. Formula bir otomobilleri normalde düşük hızlı e, virajlarda e, çoğunlukla önden kaymaya meyilliler. Siz otomobil öne doğru daha eğik şekilde yarıştırdığınız zaman burun özellikle frenleme esnasında tabii ki e, yere daha fazla yaklaştığında yavaş virajlarda biraz daha fazla önden kayma problemi ortaya çıkabiliyor. Gelelim e, öne doğru yatıklığı biraz daha azalttığımız Mercedes felsefesinin artılarına. Burada neler çıkıyor karşımızda? Otomobilin tabii e, toplamına baktığımızda yerden yükseklik, yani genel olarak e, yere daha yakın yarışan otomobiller arka tarafta düzlüklerde biraz daha hızlı olabiliyor.
Az önce bahsettiğim gibi ağırlık merkezi yine yere daha yakın olduğu için özellikle lastiklerin aşınması açısından biraz daha dengeli ve biraz daha iyi bir performans yakalamak yine mümkün oluyor. Ama tabii ki e, otomobili daha yere yakın yarıştırırsanız bu kez az önce söylediğim gibi daha geniş bir taban alanına ihtiyaç duyuyorsunuz. Bu da otomobilin genel olarak daha ağır olması veya sizin daha az balastla otomobil üzerindeki yani istediğiniz denge açısından dağılımı e, daha sınırlı şekilde yapmanıza neden olabiliyor. Bu şekilde otomobiller bu arada e, genel olarak daha uzun dingil mesafesine sahip oluyor. Az önce bahsettiğim gibi daha geniş bir taban alanına ihtiyaç duydukları için. Yine otomobilin arka tarafını yere daha yakın e, şekilde Mercedes gibi yarıştırdığınız zaman genellikle hızlı ve uzun virajlarda biraz daha iyi bir performans yakalayabiliyorsunuz. Spa gibi, Silverstone gibi, Katalonya gibi e, uzun ve hızlı virajların olduğu pistlerde performans biraz daha iyi olabiliyor. Ama buna karşılık otomobil tabii daha uzun olduğu için çevikliğini kaybediyor. Özellikle e, yüksek süratteki yön değişimlerinde veya e, işte yavaş virajlarda otomobil Monaco gibi yerlerde, örneğin Singapur gibi yerlerde e, otomobilin otomobil döndürmek çok daha zor olabiliyor. Yani çevik bir otomobil olmuyor elinizde. Şimdi dingil mesafesi açısından da yine bu iki otomobili, daha doğrusu bu iki felsefeyi karşılaştırdığımız zaman bahsettiğim gibi e, öne doğru daha yatık yarıştırırsanız otomobili e, daha kısa bir dingil mesafesiyle e, yarışabiliyorsunuz. Bu da size aslında daha çevik, daha çabuk yön değiştirebilen bir otomobil e, getirmiş oluyor. Direksiyon açısını daha küçük şekilde kullanabiliyorsunuz. Yine e, özellikle doksan derecelik virajların olduğu pistlerde bu da önemli. Hızlı yön değişimlerinde otomobilin çabuk yön değiştirmesiyle beraber avantaj yakalayabiliyorsunuz. Otomobilin arka tarafı yere daha yakınsa Mercedes'te olduğu gibi e, bahsettiğim gibi dingil mesafesi uzuyor. Bu sayede aslında e, aerodinamik yapıları e, barındırabileceğiniz, sığdırabileceğiniz daha geniş bir alan oluyor. Örneğin işte ön tekerleklerle side podlar arasındaki o yan kanatçıkları daha büyük yapabiliyorsunuz. E, bütün o e, daha geniş bir aerodinamik yüzeyi yakalayabiliyorsunuz eklentilerle birlikte. Ve bahsettiğim gibi uzun ve hızlı virajlarda daha dengeli bir otomobil karşınıza çıkıyor. Tabii bu bahsettiğim konu aslında süspansiyonun çalışma sistemini de etkiliyor. Yani otomobilin yerden yüksekliğini evet teorik olarak süspansiyonun yüksekliğini arttırarak arttırabilir veya azaltarak azaltabilirsiniz. Ama konu bu kadar da basit değil. Çünkü bahsettiğim gibi bir bütün halde konseptin çalışmasından bahsediyoruz. Öncelikle Formula bir otomobillerinde ön süspansiyon her zaman çok daha sert oluyor. Çünkü frenlemelerde, yayınlarda da görüyorsunuz zaten. Ee, bazen beş G'ye yakın bir e, kuvvet ortaya çıkıyor. Buna karşılık hızlanma kısmında ortaya çıkan kuvvetler genel olarak bir G civarında. Bundan dolayı da ön süspansiyonların arka süspansiyona göre daha sert olması adeta bir zorunluluk. Yani ortalamada dikey olarak üstüne düşen yükler ve sertliğini karşılaştırdığımızda arka süspansiyonlar neredeyse, daha doğrusu ön süspansiyonlar arka süspansiyona göre neredeyse üç kata yakın daha sert olabiliyor.
Red Bull gibi daha öne doğru yatık bir otomobille yarıştığınız zaman e, arka süspansiyonu biraz daha fazla yumuşatma şansını yakalıyorsunuz. Bu da özellikle yavaş virajların e, çıkışlarına daha iyi bir çekiş anlamına geliyor ve lastiklerin ısısını daha kolay kontrol etmek anlamına e, gelebiliyor. Bu tasarım felsefesiyle beraber özellikle e, hızlı virajlara baktığımızda e, taban alanının daha da düşük olmasıyla beraber her ne kadar e, hani süspansiyon oluşan aerodinamik yükle beraber otomobili yere doğru bastırsa da e, öne doğru daha yatık yarışan, bir başka deyişle dingil mesafesi daha kısa olan otomobillerin e, daha fazla dezavantajlı olduğunu e, görebiliyoruz. Ama konu yavaş virajlara geldiğinde, ki Formula bir takviminde yavaş virajların sayısı daha fazla ortalamaya vurduğumuzda, bu kez bahsettiğim gibi daha kısa dingil mesafeli, öne doğru daha yatık yarışan Red Bull tarzı otomobiller biraz daha avantajlı oluyor. Tabii geçen seneden bu yana e, aslında şasiler neredeyse donduruldu bildiğiniz gibi. Çok kısıtlı bir geliştirme çalışmasına izin verildi. Ve e, aslında iki bin on yediden bu yana büyüyen otomobillerin özellikle Mercedes felsefesine getirdiği o dezavantajları kapatmak için belki de e, Mercedes geçen sene arka süspansiyon tasarımında gerçekten çok yenilikçi bir e, yöne doğru ilerledi. Geçen sene tabii D A S'tan da bahsettik. E, otomobilin ön tarafındaki e, çift e, eksenli direksiyon sistemi. Ama arka süspansiyonda özellikle e, Mercedes'in bulduğu çözümle beraber kendilerine istedikleri hareket alanını yaratacak, hava akımını düzenleyecek şekilde e, arka süspansiyondaki salıncakları mümkün olduğu kadar geriye doğru konumlandırdıklarını görmüştük. Bu aslında Mercedes'in e, ön tarafta istediği çevikliği, istediği kadar çabuk yanıt almayı yakalayabilecek şekilde ön tarafı yükleyebilmesini sağlayan bir seçim olmuştu. Bu sene Red Bull'un da Mercedes'e çok benzer bir arka süspansiyon tasarımına gittiğini gördük. Bu sayede aslında Red Bull kendi seçtiği e, tasarım felsefesinin beraberinde getirdiği negatif etkileri bir nebze olsun ya da Mercedes'e göre biraz daha fazla kapatabilmiş oldu. Az önce bahsettiğim gibi bu seneki kurallarla beraber Mercedes'in toplam taban alanı biraz daha fazla kesildiği için de e, bağlı olarak baktığımızda iki otomobili birbirine karşı e, değerlendirdiğimizde e, bu seneki kuralların Red Bull'un bu yenilikçi arka süspansiyonuyla beraber e, Red Bull'dan daha az şey götürdüğünü gördük performans anlamında. Yani aslında Red Bull Mercedes'e göre daha az kayıpla beraber arayı kapatıp bir bakıma e, öne de geçmiş oldu. Tüm bunların ardından Red Bull özellikle e, yavaş virajlarda e, tasarım felsefesi gereği zaten çevik bir otomobilken geçen seneki Mercedes'e oranla avantajını biraz daha arttırmış oldu.
Ee, bahsettiğim gibi Mercedes'in otomobili zaten daha büyük ve daha uzun olduğu için bu konuda özellikle yön değişimlerinde e, biraz daha hantal kalıyordu çok uzun yıllardır Red Bull'a oranladığımızda. Dolayısıyla Red Bull'un bu kayıplarını e, arka süspansiyonunu da Mercedes'e benzeterek özellikle arka salıncakların alt kısmını, alt bağlantı noktalarını biraz daha otomobilin gerisine doğru alarak yarattığı e, çalışma felsefesi onların elini biraz daha kuvvetlendirmiş e, gözüküyor. Bu sayede arka tarafı kontrolden çıkarmadan ön tarafa e, daha fazla bir yük bindirebiliyorlar. Yani o pilotların sıkça bahsettiği ön ve arka taraf arasındaki dengeyi kendilerine performans getirecek şekilde istedikleri gibi daha büyük yüklerle yaratabiliyorlar. Bu da özellikle Red Bull'un olası öne geçme sebeplerinden birisi olarak değerlendiriliyor. Bütün bunların ardından Mercedes bu sene ne yapabilir? Bahreyn'den sonra demeçlerinde de gördük. Bahsettiğimiz gibi konu sadece arka tarafın yüksekliğini ayarlamak değil. Bunun bir tasarım felsefesi olarak ele alınması ve otomobilin bir bütün halinde bu açının etrafında öne doğru eğiklik açısının etrafında tasarlanması gerekiyor. Nitekim çok uzun yıllar boyunca Racing Point, şimdiki Aston Martin aslında Red Bull gibi öne doğru çok yatık bir otomobille yarıştı ama geçtiğimiz sene Mercedes'in konseptine geçtiler ve geçen seneki yönetmeliklerle beraber çok büyük bir kazanç yakalamış oldular. Fakat bu seneki kural değişikliği onların o avantajını aslında e, bir bakıma çöpe atmış oldu. O nedenle sene içerisinde bahsettiğim konsept değişikliğini yapmak pek mümkün değil. Özellikle de geliştirme çalışmalarının sınırlandırıldığı ve Mercedes'in e, zaten geçen yılın şampiyonu olarak bu sene en az geliştirme çalışması yapma hakkına sahip olduğu düşünüldüğünde. Bu nedenle Mercedes e, aslında eldeki felsefenin e, etrafında ilerleyerek e, hani otomobili bir bütün halinde çalışma prensiplerini bozmadan e, mümkün olduğu kadar daha dengeli e, bir arka taraf yaratmaya çalışacak. Bahreyn'deki testlerden sonra yarışa gelene kadar bu konuda ilerleme kaydettiklerini gördük. Ama geçtiğimiz sene kadar mükemmel dengeli, e, bahsettiğim bütün konuların avantajından faydalanan bir otomobil yaratabildiler mi? Bu biraz zor gözüküyor bu sene için. Tabii ki önümüzdeki yarışta ilerledikçe e, Bahreyn arka lastiklerin çok fazla sınırlandığı bir pistti. E, Imola'dan itibaren daha geleneksel pistlerde Mercedes ve Red Bull'un arasındaki mücadelenin nereye varacağına beraber bakacağız. Ama bu iki takım arasında geliştirme yarışı da bu seneki şampiyonluk yarışının anahtarlarından birisi olacak. Bir yandan da tabii ki gelecek seneye ne kadar kaynak ayıracakları çok önemli. Çünkü yepyeni bir çağ başlıyor bildiğiniz gibi iki bin yirmi ikide. O nedenle iki takımın da hani bütün gücüyle bu yıla da yüklenmemesi lazım. Özetle pist üstündeki mücadele kadar biz sene içerisindeki geliştirme yarışmalarında, geliştirme mücadelesinde hakikaten heyecanla takip edeceğiz.
Bu senenin sene başında en çok konuşulan e, teknik konulardan birisini e, MediaMarkt sponsorluğunda Formula bir bir programında birlikte inceledik. Önümüzdeki yarışlarda ortaya çıkan heyecanlı tabloyu birlikte takip etmeyi umuyoruz. Her zamanki gibi ilginiz, desteğiniz, e, yorumlarınız, eleştiriniz için teşekkür ediyoruz sizlere. Sokrates ekranlarından ayrılmayın. Önümüzdeki haftalarda görüşene kadar da hoşça kalın.